Ya Teta nasıl yorum ya?
Ne diyor?
Erkek çocuğu olan evde hayvan beslemek zor olmaz. Aile alışkın oluyor diyor.
Ya <chuckles> o kadar iyi anlıyorum ki o bizde öyle değil çok şey.
<laughs>
<chuckles> Hani 2-3 erkek oldu mu evde cidden yani bayağı bir zor olabiliyor. <chuckles>
<laughs>
Bunu abim de diyordu ya. Evde zaten 2 tane köpek var diyordu. <chuckles>
Aynen.
Ya Osman.
<laughs> Burayı keselim.
Ya Osman'ın abi
Ben abim burada bir Suat biliyor.
<laughs> Evet, Murat abi.
Başka bir tanıdık biri var. Abim bombadır ya.
Evet.
Abim diye demiyorum falan.
<laughs> Evet, Murat abiyi severiz.
Oy. Oy.
Allah. Ya bizim orada bunlar sevgi sözcüğü arkadaşlar. Bizim oradaki insanlar böyle severler ya. Evet bakalım. Şöyle herkese gönderiyorum. Zıplamayın abi. Şöyle askeri yelek. Şöyle.
Hemen geliyorum ben. Çok hemen.
1 2 3 1 2 1. Aynen öyle böyle olsun. 1 2 3 1 2 1. Benzin bidonu 1. Tava verelim 2 tane.
Aya.
Ha bir de şey bomba demiştik değil mi?
Hı, alan bombası.
Fırlatılabilir de neydi? BZ bombası sanırım.
Evet.
Anda spamladım.
Abi benzin veriyorsun da benzin hiç kullanıyoruz mu?
Yo.
Benzine gerek yok.
Ben direkt atıyorum şu an aynen ben.
Yok.
Ben de direkt atıyorum. Direkt hani başka bir şeyler verebilirsin yani onun yerine. Mesela bir tane daha tava.
Ha olabilir olabilir.
Tava var zaten.
MG3 veriyordum. Beni lafa tuttunuz mu? <laughs> Tank savar veriyoruz değil mi? Aynen tank savar.
Evet. Evet hemen tutmaç.
Yeter ya. Atma atma.
Vallahi ben spamladım, kendi geliyor otomatik artık.
Abi ya.
Arabalardan da Porter'ı verdim. Tamam.
Allah önüme çıktı vallahi.
O ne lan oğlum 200 tane.
Size bir şey söyleyeyim. Size bir şey söyleyeyim. Köprüde çok canlar yanacak.
Oy, biz çok dezavantajlıyız şu anda.
Neye çalışın?
Direkt yola çıkmamız lazım.
Yok yok. Yok yok, karşıya geçmeyelim. Belki şey olmaz ya. Ama eğer şey olursa köprüde nereye atıyorsunuz böyle?
Ha sıkıyorum böyle belki denk gelir.
Aa Osman, Osman gelsene, seni ben bir düşüreyim. Gel bir. Osman gelsene, şu boşluğa çık bir.
Bir dakika.
Dur orada. Şuraya sıkayım da araban çok zarar görmesin. Seni sırtıma alacağım, uçmayı deneyeceğim şimdi, bekle.
Ben arabamı roket doldurmamışım ya.
<laughs>
Ne oluyor lan? <laughs>
Uçuyor musunuz?
Osman!
Yavaş yavaş.
Oy!
Tamam gel şimdi buraya.
Abi ben şimdi düşersem çok canım gidecek.
Ben sana bir tane hak vereceğiz Osman.
Bu oyunda deneyeceğiz ya. Söyleyeyim.
Sen deneysel. Sen bilim adına, insanlık adına bir deney yaptın burada.
Tamam.
O nedenle senin bir canın daha var.
Bravo.
<laughs> Ben böyle adamları alıp kaçarım bu arada ölürsem. <laughs>
Oy!
Ya.
Şöyle. Heh, hadi bakalım.
O zaman nereye gidiyoruz?
Bana karşı atmayabilir ya. Geçmeyelim bence. Belki atmaz. Yazdan fazlası sağda.
Hadi bakalım.
Bu arada konudan bağımsız
Geçmiyor muyuz o zaman?
Neyin müziği çok güzel.
Ladies of the Woods müzik çok güzel seçim.
Osman o müzikleri bir derleyelim bak. O Ornn'un müziği falan da telifsiz. Riot müziği müsaade ediyor diye biliyorum. Onlar bak çok tatlı. Bir araya getirelim onları ya.
Ya onlar işte sohbet muhabbet ederken arkada ne kadar böyle bir hikaye gibi bir müzik olduğu için bilmiyorum.
He.
Yoksa bayılıyorum ya ben ona.
Evet çok güzel canım.
Fiddlesticks müzik mesela müthiş yani. Allah! Tutmaç! Yavaş gitme kardeşim, hızlan biraz.
Ya. Bakalım bu maçta başımıza neler gelecek.
Nereye gideceğiz peki?
Tura.
<laughs> Dur dur dur.
Tura geldi abi. Benim bir yazı yapsın biri. Abi adam var dibimde.
Nerede ya?
Ha ses tersten geliyormuş. Kafam aşağı doğru ya.
<laughs> Ya.
Yani bak sağdan gibi geliyor.
Hayda.
Bak soldan gibi geliyor şimdi.
Suat genişten alıyorum bir
Siz
Şimdi arkadan gibi
saniye.
ama alan geliyor.
geliyor.
Siz orada duruyorsunuz. <chuckles>
Takım.
Durmuyoruz durmuyoruz zaten de araba. Yani şu arabayı nasıl takla attığını bilmiyorum.
<laughs> Alan bombasıyla öldürdü birini.
Suat düzelmez.
Birisi.
Oy.
Bekleyin abi.
Ya bir araba daha al kendine.
Ben de öyle bir araba atayım kendime ya. Dur bakalım şöyle.
Al al.
Porter mı? Tamam. Hadi bakalım. Ama roketleri de artık. Aa, oradan alırım şuradan.
Al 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 al.
Şöyle yapalım. Taşımacılık.
Abi gerçekten yani full adaletli bir oyun oynamaya devam ediyoruz.
Ay, onu diyecektim ben de ne desem diye şey.
Hayır hayır, ben bunu şundan dolayı yapıyorum. Biz sona iniyoruz ya, alanın ortasına gidiyoruz arkadaşlar. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar bizim bir dezavantajımız var.
Evet, ben o yüzden şimdi eşit şartlara ulaşmak adına yapıyorum bunları.
Evet abi.
Aynen.
Tabii.
Bu bir Mosin hak etmedik mi?
Aynen. Bir AVM bana öldürdün bir kere sonuçta.
<laughs>
Yani.
Deney.
<chuckles>
Şöyle yapalım.
O değil de birileri var.
Birileri, bu arada Birileri Var şarkısı da çok güzeldir Şebnem Ferah'tan.
Nerede bunlar? Oy. Evet Osman önünden sağdan sola doğru gidiyor. Tam çıkınca göreceksin.
Burada uçarsak direkt takla atacak. Evet takım bakalım.
Nerede?
Ben bir saniye şurada bekliyorum.
Karşıya geçmemiz şart değil bu arada ya.
Biz şu evleri alabiliriz bu arada Osman. Alıp bekleyebiliriz. Buradan çok iyi sıkılır bak.
<clears throat> Öyle mi?
Alan yok. Aynen bu içeriye bir de koyarız şeyimizi.
Allah!
Bakalım. Oyu tutmaç ne yapıyorsun burada?
Bir strateji belirliyorum kendime.
Arabanı park edeceğin zaman haber et, ben de geleyim yanına.
<laughs>
Ben arabayı park ettim buraya.
Sen önden şey yap. Roketini bir kullan. Sonra yan yana çekip.
<laughs> Sonra geleyim yanına.
Şimdi doğru söyle. Orada karıştırdın mı? Bilerek mi aldın?
Bilerek aldım.
Oha ya. Ben karıştırmıştır dedim biliyor musun?
<laughs>
Ya tutma, Suat'ı tanımıyor musun kardeşim?
Vallahi vallahi.
Abi gene iyi
Tanıyamamışsın demek.
Takım hoş geldiniz.
niyetimizden gitti.
Şimdi tam tersini yapacağız kardeşim.
Şimdi karıştıracağım mı?
Şimdi karıştırıp alacağım. <laughs>
Uy.
Aynen.
Takım izleyin şimdi. 100, 200, 300, 400, 450 desek.
400.
İki araba iki araba yapma. Aynı anda ikisi de patlar. Aynı anda.
Yok,
150 buraysa.
Ha oradan gir, evet. Oradan gir, süper.
Suat'tan uzağa çekeyim de arabayı.
<laughs>
<laughs> Suat.
Karıştırmak
Bak şimdi, bak şimdi abi, ben arabayı şöyle koyayım içi dolu şekilde.
Allah Allah.
Buna illa duran olur. Ne diyorsunuz? Sonra roketlerle pusalım bir yere, roketlerle bitirelim işini.
Ama bir tane bırak bari. Hepsi ziyan olmasın. Patlayınca ziyan oluyor ya.
Evet evet. Ama işte sizin açınız oraya olması lazım. Şu an açınız yok oraya. Şöyle yapalım bak. Bekleyin abi. İkisini buraya bırakıyorum, tamam mı? Şöyle. Bir tane olsun. Onu da şuraya bırakacağım aracı. Tamam mı? Şuraya. Görüyorsunuz değil mi oradan bunu? Bunu vurabilirsiniz.
Bakalım.
Suat kulübenin yanına koy kardeşim, tam 100 metre burada var ya. Ha, orada dolu. Tamam tamam.
Ben de kulübeye gidiyorum. Ben de kulübeye gideceğim.
Alanda değiliz ya.
O arada <laughs> alanı çok kötü ben.
Alanda değiliz.
alan kötü.
Geri dön abi. Geri dön.
Abi sür.
Geri dön.
Oy, o köprüde var ya neler neler.
Ben iptal.
Bas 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 bas.
Geri dön abi.
Ben şeyimi fullleyeceğim bu arada. İçeceğinizi fullleyebilirsiniz bu alana giderken.
Roketlerim nerede benim? <laughs> Roketlerim alınmış.
Şu kenara bırakmıştın sanki.
Ne taraf abi? Ha şu tarafı, ileriydi, ileriydi.
Ben almadım abi.
Duvarın dibine.
Abi araba sürerken çantaya roket almak ne kadar böyle konforlu bir şey ya.
Tabii canım.
Eziyet çekiyormuşum ben ya. Yemin ediyorum var ya.
Tabii tabii.
Alan geldi.
Vallahi takımda hiç info vermiyor yani bu kardeşim, bu neymiş.
Suat bir şey inmiyor.
Şurada koyalım böyle. Heh. Bir tane mi kaldı? Heh.
Allah.
Maç.
Hadi bakayım takım.
Sıkıntı yok.
Agresif, agresif oynuyoruz.
Ya,
Gelin.
Takım agresif oynuyoruz. Alanla birlikte geliyorsunuz.
O pusucu agresif.
Agresif.
<laughs> Karışım.
Aynen. <laughs> Alan sınırından agresifiz Osman.
Aynen. Aa sağımızda var.
Bravo.
20'de var bir tane bir araba. Gariban.
Bakalım 20.
O Osman'ın sağında var, gidiyor bir kişi. Araba gördünüz mü? Sağınıza almaya çalışın. Sağ pencereden çıkıyorsunuz ya. O kendi vuramıyor sizi. Ama siz vurabiliyorsunuz onu, aklınızda olsun.
mantıklı.
Evet, arkadan gidiyor. Kaçtı.
Tepede net adam çıkar ya. Yok mu?
Oy, sesi duydunuz, sesi duydunuz. 280 tarafı.
Evet.
Yoldan iki araba gidiyor solumuzdan.
Tam burada. Aa, önümde önümde. Önümde.
Geldim tutaç.
Aşağı iniyor.
Geldik, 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 geldik.
Yoldan iki araba gidiyor.
Uçuyor adam ya. Eve doğru gidiyor. Ay eve kafa attı.
Yo, o arabalara gidiyorsun. Yoldan araba geçiyor.
Oy, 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 şunu bitireceğim.
Arkanda.
Döndüm.
Lan hayır hayır hayır.
Osman döndün mü sağdakine?
Suat nereye gidiyorsun?
Hayır hayır, dükkan araba.
Abi ona bakıyorum da.
Düzelmedi mi?
Ah be, düzeldi düzeldi de adamı kaçırttık ya.
Gel artık şey yap. Alan bir daha şeye verdi.
Allah
O
Bir yer almayı
Allah.
saatte de bayağı şey var.
oynayabiliriz bu arada.
Alan köprüye doğru veriyor ya.
Abi alan sınırından oynayacağız.
Araba geliyor, araba geliyor.
Alan sınırından oynayacağız. Sürekli patlatacağız.
Ulan nereye gitti?
Gelenleri.
Nerede geliyor?
Sınırda.
Yer almayı oynayabiliriz ya da
Şöyle bakalım. Yo yo, şey yapalım abi, araçtan inmeden agresif oyun stili. Bak mesela dağda adamlar var.
tamam.
Dağa gidersek ölürüz.
Osman'ın önünde var bir tane.
<laughs>
Osman birini takip ediyor. Bırak.
Osman çök çök, ona çökelim abi. 4 kişi. Koş ona.
Hangisi?
Koş koş 200 tarafı.
Soldan.
200 tarafına.
Aa, yoldan biri daha gidiyor.
Aa şey.
Ben de <laughs> halledeceğim.
Allah.
O nereye gitti?
O nasıl?
<laughs>
Adam kaçtı gitti ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sağımızda uçuyor biri.
Tamam, hallettik. Ay bunda abi şunda deli gibi loot var.
Bu da bu da bu da bu da bu da Osman
Deli gibi loot var bunda.
Aynen loot var. Loot var. Ben de alacağım onu.
Osman. Atacak sana.
Koş abi koş.
Atmadı.
2 tane aldım abi ben. Bir tane kaldı orada.
Ben de aldım bir tane.
Tamam hadi bakalım.
Nasıl lan?
Geldim Osman, geldim kardeşim, halledeceğiz onu.
Kulübenin orada, kulübenin orada, kulübenin orada, kulübenin orada.
Sağ tarafında kulübedeler.
Gördüm.
Kulübenin içinde adam var.
Lan nereye gidiyor bu roketler? <laughs>
Oy! Düşürdü bak Muhsin'i.
Allah.
Kulübeyi mi düşürdün?
Aa bu kim? Bu kim? Bu kim?
Evet, kulübede birisi düştü.
Bu kim?
Suat gariban gidiyor Suat.
Gariban bende, gariban bende. Bunu halledeceğim.
Suat. Ben de geliyorum ona.
Tamam bunu bitirelim, bunu bitirelim.
Kulübeyi bitirsek aslında var ya, kulübede bir sürü roket var.
Kaçarken birisi daha düştü.
Oy!
Allah helal be.
<laughs> Nasıl düşmedi?
İskoç hakem bu. Düştü düştü. Aa bu kim? Oy.
Aa şimdi düştü işte son roketler. Roketini almam lazım onu. Roketim bitti.
Arabasından al.
Gel gel, arabasında var.
Geldim abi.
4 tane var. Oy.
Sen bir tane de ben aldım.
Abi birini sana bıraktım.
Bakayım. Tamam aldım ben aldım.
Abi ya.
Ya!
Oy!
Ya nasıl yukarıdan vurdum.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Bir saniye ben aldım.
Ya benim tekerimi aldı ya.
Suat, bir saniye. Suat.
Ya bir saniyeydi değil mi?
Ya Suat bir saniye. <laughs> Ya nereye götürüyor?
Geldim Mehmet abi, alabilirim istiyorsan.
Allah seversen Suat.
Ben şimdilik iyiyim.
<laughs>
Şu aşağıdakine gideceğim.
Araba vardı.
Tutmaç!
Bu arabanın tekeri var mı ya? Yanıyor araba.
Suat öndesin Suat.
Tutmaç! Roket sıkacak bir saniye ama roket sıkacak. Dikkat et tutmaç, buraya bakıyor.
Suat kalk.
<laughs> Ya hayır ya.
Ya.
Takım bizi bilmiyorum.
Bir saniye, bizi kurtarabilirsiniz güzel oynarsanız.
Ah Osman onlar o şey önündeki arabada.
Alan bombası atıyor ya.
Hayır ya.
Bana geliyor.
Ya.
Abi kendinize çok iyi bakın.
Hayır, hayır.
Ya takım bu nasıl satış ya?
<laughs>
<laughs> Neymiş ya?
<laughs> Devam devam, ben şeyi buldum. Tutmaç sen nasıl canlandırmadın? Al sıradaki takımı ki. <laughs>
Bir daha canlandı beni.
Aa, kaç kaç kaç.
Aha canlandım. Ne yapıyoruz?
Şu an biz muhabiriz. Arabalara bin gez, cıbıl gez anlasınlar.
Okey.
<laughs>
Tamam. Çıkardım.
Evet bakalım bakayım.
Alın.
Şeye bir bakalım. Gariban vardı mı yardım edebileceğimiz? Düşmüş
Ya
Lan oğlum.
birisi varsa.
niye öldürüyor kardeşim?
Ya bunlar bu niye beni
<laughs>
Muhabiri öldür.
öldürmeye çalışıyor hâlâ ya? Beni öldür.
Bakalım. Gariban arıyor gözüm. Gariban.
Ya Retro beni ikinciye niye öldürüyor? Zaten bir şeyim yok.
Kardeşim senin takım arkadaşların nerede? Takım arkadaşın nerede senin? <laughs> Takım arkadaşı nerede bunun?
Ya götürüyor.
Şuraya götüreyim bunu ha. <laughs> Şuraya koyayım seni ben. Bak burada seni kaldırırlar.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Kardeşim.
Hayda! Bu beni ezdi ya.
Adamı in kurtar ulan adamı. Aynen vallahi kurtardım. <laughs> Kurtardım adamı. <laughs> Koş koş koş.
<laughs>
<laughs> Adamı kurtarmak için elimden geleni yaptım bu arada.
Ya
<laughs> Kardeşim kurtar bunu bak, aman diyeyim bak adam ölüyor.
ay.
<laughs>
Suat, benim bir tur daha canlandırma hakkım vardı kardeşim ama beni bekle, az sonra canlandır.
Efendim. Tamam tamam.
<laughs> Dibimde birileri var çünkü.
<laughs> Tamam, ben bu takımı birinci yapmak istiyorum. <laughs> Hadi takım yaparsınız takım. <laughs>
Canlandır abi.
Canlandırıyorum Osman. Canlandın mı?
Canlandım da burada abi burada.
Tamam, savaş muhabirliği yapın. Adamlara saldırmayın bu arada. <laughs> Osman.
Lan! Geri öldüm ya, bu neymiş?
<laughs>
Beni yukarıdaki adada canlandırdı. Sağ üstteki küçük adada.
<laughs>
<chuckles> Enerjinin tepesindeki o ne ya?
Evet bakıyorum yani. Gariban gördüm müydü yardım ederim.
Allah Allah. Adamların şeyi uçtu bu arada.
Çok iyi Suat. İyi oynuyorsun orayı.
<laughs> Eyvallah ya. Oy, adamı nasıl dışarı ittiler lan? Aa, adamı eziyorlar. Adamı eziyorlar lan orada. Biri düştü, biri düştü. Bakalım biri düştü. Düşenleri alırım vallahi. Alırım kaçarım. Burada biri var. Burada biri var. Alan bombası geldi. Eyvah. Biri düştü gene. Şöyle düşenlerde gözüm düşenlerde.
Oy.
Ah ulan ezdi adamı ya. <laughs> Oy, tava fırlatacak. Bak şu garibanı izleyelim. Garibanın yanında duralım. Oy, vuramadı, arabasına binebilir bu arada. Bakalım burada. Burada aksiyon had safhada olacak bak burada. Sürekli alan bombası atıyorlar onu dışarı çıkartmak için. <laughs> Lan oyununa bak, öleceksin bak. Aa, kabak tavası. Hayda ulan. Hayda sincap. Sincap'ı kaybettik. Artık buradan sonra dışarıdan izleyelim ya. Yenilmezliği kapatayım. Ah, beni bir ezsinler şöyle. <laughs> Dışarıdan izleyelim artık son aksiyonu. Evet bakalım. Tinky Winky. Never.
Lala.
Orçan Mehmet. Furkan.
Ho.
Kalem. Uy, burada Tinky Winky maalesef.
Dipsi vardı orada.
Ay, Dipsy var mı?
Hepsi.
Dipsy var mı bakalım.
<chuckles>
Lala.
Roketi olanları izlemek istiyorum. Roketi var. Bravo. Bu takımı izleyeceğiz.
Ho.
O çok iyiydi ya. <chuckles>
Roketi olan takımı... Arabaya sızdı. Arabaları <laughs> nasıl? Tavayla dövüyor. Bak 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 bak. Oy, adamı tavayla dövdü, arabadan attı. Servet'in hiç umurunda değil. Vallahi güzel dövdü diyor Servet.
Bak Kalem Tıraş'ın iki tane roketi var. Atacak.
Servet oy boşa gitti. Karavana Servet İbrahim'i düşürdü burada. Kalem tıraş mı bakalım.
Aa, at roketini at.
Kalem tıraşın bir roketi daha var. Cam basıyor burada.
Adrenalin basıyor.
Evet 1'e 2 bu arada. 1'e 2 kaldı. Furkan, Orçan, Mehmet, Kalem Tıraş. Hadi bakalım.
Kalem Tıraş'ın şey var.
Arıyorlar, arıyorlar. Şu an arıyorlar. Roketi var.
Bulamadılar.
Bulamadılar.
At roketini.
Aa, şey yapıyor. Bak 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 bak. Ay, bir araya gelmelerini sağlamaya çalışıyor ama roketini görüyorlar sırtında ya.
Ya roketi var, at ya, at ya, at.
Roketi saklıyor. Aa, oy ıskaladı.
Ya ya ya.
Iskaladı roketi. Roketi ıskaladı. Benim yardım ettiğim mi bunlar?
Bu ne abi, labirent gibi oldu buralar.
Benim yardım ettiğim takım mı bu? Oy araba inmesi lazım, inmesi lazım, inmesi lazım.
<chuckles>
Tavayla vurun. O ezdi.
O
Ay
<laughs> Tavası yok.
helal helal.
Diğerinin de tavası yok.
Tavası yok orada.
Tavası yok. Ama sağ taraftan alanın dışına bırakması lazım Mehmet'i bak.
Ah! Arabayı alana sürüp de inebilir.
<laughs> Vuruyor.
Amca
Alacak, alacak, alacak. Ulan bir tane daha vur. <laughs> Ya.
A!
Kim birinci oldu? Ben.
Orçan Mehmet galiba.
<laughs>
Evet.
Ah be. Lan kim oldu? O yumruk atan mı oldu? Diğeri mi?
Yok, o kalemtıraştı.
Yok, diğeri.
Kalemtıraştı.
Ha. Kalem tıraş vallahi elinden geleni yaptı ama güzel dövüştü.
Güzel dövüş.
Aynen ama maalesef ya kazanamadı. Bu Furkanlar benim yardım ettiğim mi? Birinci takım.
<chuckles> VAR'a gider bu pozisyon.
Furkan, Orçan Mehmet, Tolar Q, Z Erkan müthiş bir performans. Birinci oldular. O birinci olan benim yardım etti mi? Ya işte bir vara bakalım, evet. Kalem Tıraş, AIC Slayer Deadly, Leon Diz ikinci sırada. 7 killi var bak, toplamda 13-14 killeri var. Hey maşallah. 14 killeri yok bu arada, 13 killeri var. Ondan sonra bakalım. Zek 23-35, Bardobel, Never Enough, Exnit 3. sıradalar. Servet, Uçan Tabut, G Express 4. ve İbrahim Yavuz, Estonex, MC Özsarı, Facia'da 5. Evet, mükemmel savaştı ikinci takım ya. Birinci takımın isimlerine bakalım. Furkan Tolar, Orçan Mehmet Erkam.